Ki neyin lafını vurdunuz bana?
Her videonun açılışında olduğu gibi bu videonun açılışını da seninle yapıyorum.
O zaman eşimin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş buldunuz. Hoş geldiniz.
Hoş buldunuz arkadaşlar.
<laughs> Bugün böyle dışarıda bir açılış yapıyorum. Mersin'den Asena ve Caner geldi. Şöyle söyleyeyim, Caner ve Asena bizim üniversiteden arkadaşlarımız.
Kruvasan
Üniversite boyunca hep birlikteydik, hep görüştük. Uzun zamandır görüşmüyorduk ama ani bir plan yaptık ve buluştuk. <laughs>
Ben aslında ilk sevgilisiyim. Ege'den önce.
Nasıl ya?
Hatta ilk görüştüğümüz gün Karibo'da. Bak hatırlıyor musun üstünde ne vardı? Aslı, evet bak bunu sorabiliriz. Aslı'nın üstünde ne vardı?
Evet, bunu biliyorum. Asena bunu...
Aslı'yı Aslı'yı ilk gördüğüm gün,
Ben hatırlıyorum. Hayır, Karibo'da ilk bizim bizimle tanıştırdığın günü söylüyorum.
Niye siz beraber?
oğlum o zamana kadar biz dört beş defa buluşmuştuk ki Aslı'yla.
Tamam işte dört beş daha yeni.
Ege sen bana dedin ki Asena dedin, seni gördü dedin. Senin üstünde beyaz bak, beyaz bir mont.
Bak onu anlatayım mı? Senle ben, senle ben aşağı kantinde yemek yiyorduk öğle arası. O zaman.
Ben salata yiyordum.
yüz seksen sekiz.
Ben hep salata yedim çünkü. <laughs> Devam. Avokadolu.
Asena hep salata yer.
Çiçek salata.
<laughs> Avokadolu.
Antep'te böyle gördüm.
Lütfen. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Aslı'yı senle birlikte ilk alt aşağı kantinde gördüm.
Sen beni ilk Asena'ylayken mi gördün?
Evet. Hayır. Asena'yla birlikte seni ilk gördüm.
Sen mi gösterdin yoksa?
Ben hep, ben de okulun ilk günü dedim ki bu kız Ege. Başkası olamaz dedim. Nitekim olmadı. O da iki gündür Aslı, bu da Aslı diye ağlayıp duruyor.
Öyle mi?
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Üstünde beyaz bir pantolon vardı.
Evet.
Onun üstünde siyah beyaz böyle kareli bir boğazlımsı bir kazağı vardı aslında.
Evet.
Hafif bol.
Evet.
Doğru mu?
Onun üstünde de e, şu şuraya, hayır.
Onun üstünde bir şey olamaz yani. Mersin'de montun üstüne bir şey giymiyoruz.
Çok soğuktu.
Yok yok çok doğru söylüyor.
Mont değil. Kazak gibiydi o.
Ha.
Üstüne şuraya kadar giyinen ne kaban mı oluyordu?
Evet.
Evet.
Ee, böyle tüylüler ne oluyordu? Teddy gibi.
Kırçıllı, kırçıllı.
Kırçıllı aynen. Öyle bir rengi vardı.
Evet doğru. Mint yeşiliydi.
Mint yeşili değildi.
Evet çok açık yeşil, su yeşili gibi bir şeydi. Aslı var mı?
Öyle bir montum var.
Mint yeşil.
Evet, onunla da, o kazakla da onu çok giyerdim.
Pembe de çanta mı takmıştın sanki?
Yok.
O uydurmuşlar. Öyle bir şey yok.
<laughs> Ayağımda bot, ayağımda bot vardı diyordu.
Hayır, çantası yanında yoktu. Ayağında da Guess botları vardı.
Evet bot vardı.
Yerim seni.
Ben hatırlamıyorum nasıl.
İşte. İşte öyle yani Caner ve Asena arkadaşlar bizim üniversitede <laughs>
<laughs> Caner diyor ki ben hatırlamıyorum. Sende ne var?
<laughs> Aha, ya oğlum böyle şeyleri söylememen lazım.
Sonra Caner ben de senin ilk günü hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın ki.
Kot vardı.
<laughs>
Allah Allah.
Ee, çok şaşırtıcı.
<laughs> Aynen.
Bir şey diyeceğim. Bir alabilir miyim?
Sende de askılı tişört
Hayır.
Bende ne vardı?
Markaydı biz tanıştığımızda. Askıda giymiyorduk o zaman.
kırmızı montunla gördüm ben ilk seni şey e,
Hangi kırmızı?
Abartma sen de ha. Kırmızı mont işte markası nerede?
var mı?
şey e, kız şu kolları olmayana ne deniyor?
X'im oldu o zaman.
Yelek.
Yelek.
Yelek, kırmızı yeleğinle.
Kız şu kolları.
Baş, ee, başka?
Bu kadar.
Kırmızı yeleğiyle <laughs>
İtfaiye.
Aşkım pantolon vardır altında, etek olacak hali yok yani, işte öyle.
Vlog çok çirkinleşti.
Sana bunu geri iade ediyorum. Kendine iyi bak.
Bu arada biz kruvasan yemeye geldik.
Şeker. Ee, evet. Yok.
Burayı biliyor olabilirsiniz. Mekan olarak sizlere vloglamadım ama daha önce çok gelmiştik buraya. Şöyle göstereyim.
Biz onu kullanıyoruz ama.
Şu anda bahçe kısmında oturuyoruz buranın. Kruvasanlarımız geldi.
Benimki neydi? Belçika çikolatalı.
Şöyle Ege Belçika çikolatalı kruvasan söyledi.
Bir şey söyleyeceğim. Bizimki niye yarısı sade?
Biz de bunu Caner'le bölüşeceğiz. Asena yemiyor bu arada.
Ben Antepli olduğum için böyle şey.
Ben ondan sonra Aslı'yı götürdüm.
Ben sadece baklava tüketiyorum.
Asena'cım Antepli olduğu için sadece bülbül yuvası,
Baklava.
Künefe.
Avuç.
baklava, künefe falan yiyor.
Maalesef.
Nice.
Artık yapacak bir şey yok.
Bunlar yiyemiyoruz bunları.
Biliyorsun güzel ama.
Bu şekilde.
Lan sen de benim
Ve biz eve geldik. Yatacağız şimdi, bir makyajımı falan çıkarırım. Bu arada pamuğum bitmiş. Mecburen yüzümü yıkayacağım. O şekilde yatacağım. Yarın böyle bir şeyler almaya çıkarız sabah sizlerle. Market alışverişi değil. <laughs> Çünkü geçen vlogda dedim ki bu vlogda, birkaç vlogda market alışverişi çekmeyeceğim dedim. Sözümü tutmak istiyorum. Gitsem bile çekmeyeceğim. Ama böyle cilt bakımı falan bir şeyler alırsam onları çekerim. Şimdiden iyi geceler. Yarın görüşürüz.
Tekrardan selam. Böyle güzel bir kahvaltı hazırladık. Kahvaltımızı yaptık. Yine böyle sessiz vlog tarzında oldu. Seviyorum sessiz vlogları. Hatta böyle bir gün iki günlük bir sessiz vlog mu çeksem bunu da düşünüyorum aslında. Eğer seviyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi evden çıktım. Bu arada şöyle bir ceket giydim. Böyle beyaz. Aslında gömlek. Yani ceket gömlek diyeyim. Altıma tight giydim. İçime böyle bir beyaz body. Ve çıkıyorum. Optimum'a geçiyoruz. Mağaza gezeceğim, bir şeyler bakacağım. Sizlerleyiz. Şimdi gidelim. İnanılmaz bir güneş var ve ben güneş gözlüğü almayı unutmuşum. Bunu hep yapıyorum. Bu Bunu bir türlü alışkanlık haline getiremedim. Çantamda bırakmıyorum gözlüklerimi çünkü çizilebiliyor. Kutuları da biraz büyük olduğu için sığmıyor. Ee, o yüzden böyle çıkarken hep unutuyorum. Şöyle yapalım. Ee, bu arada Real'e mi Optimum'a mı geçsem diye bir kararsız kaldım ama Optimum'a geçiyorum. Çünkü Real'de Zara falan yok. Bir Zara turu yaparız sizlerle. Zara'da bakacağım birkaç bir şeyler var. Gezeriz.
Mangoya da bakmak istiyordum ama Mango da sanırım Optimum'da yok. Bakalım. Bu arada benim dudak dolgum bayağı bir eridi arkadaşlar. Şu anda ruj falan sürünce evet bir tık belki daha dolgun duruyor ama tekrardan yaptırmak istiyorum aslında. Sizce ne yapalım? Yakın zamanda mı yaptıralım yoksa böyle birkaç ay daha bekleyeyim mi? Karar veremedim. Yani iyi duruyor mu yoksa istiyor mu onu da bilemedim. Ya bence istiyor ama ne kadar <laughs> istiyor? Yorum olarak yazabilirsiniz. Çikolata şelalesi almaya geldim. Optimum'a geldiğim zaman bunu gerçekten yemeden gitmiyorum asla. Hatta bir ara burada şöyle bir şey yaşadım. O kadar heyecanlanmışım ki kredi kartımı burada unutmuşum. Allah'tan sıkıntı olmadı. Buraya koymuşlar, saklamışlar. Gelip aldım. Seviyorum bayağı. Ama beyaz çikolatayı değil, normal siyah çikolata olanı seviyorum. Çikolata şelalesini yedim. Şimdi Zara'ya geldim. Neler var neler yok birlikte bakalım. Normalde bu kadar taşlı çantaları pek sevmiyorum ama bu tatlıymış gerçekten. Güzel duruyor. Belki de küçük diye sevmiş olabilirim. Çünkü genelde böyle küçük çantaları beğeniyorum. Bu tarz gömlekleri de çok seviyorum. Çok kurtarıcı ve kullanışlı oluyor. Her şeyle de oluyor beyaz olması ve keten de gerçekten yazın çok iyi duruyor. Ama böyle bağlamalıymış. Ben bunu böyle uzun salaş olarak hayal etmiştim. Ha, şurada var uzunu. Ama düz değil, böyle çizgiler var üzerinde. Bu blazer ceketlerin çizgilileri fena değil ama nedense bunları da aşırı beğenemedim. Düzlerini daha çok seviyorum, düz renk olanlarını. Kotun rengini çok sevdim ama fazla fazla salaş. Ama rengi çok güzelmiş. Ama bu çanta da çok güzel. Hatta bence bundan çok daha güzel. Bayağı tatlı duruyor. Bakın. Minicik. Bu beyaz bambu cekete bayıldım. Gerçekten aşırı iyi. Fiyatına da bakalım. Fiyatı da bence fena değil. Şu anda sezonu geçmemiş olsaydı kesinlikle bunu alırdım. Ama giyilmez yani. Çünkü Adana çok sıcak. Muhtemelen böyle bir hafta, hatta bence bir haftaya bile kalmadan şu gömlekleri falan bile giyemeyiz diye düşünüyorum. Bu arada çok güzel bir elbise gördüm. Çok tatlı değil mi?
Hemen bakalım şöyle size kodunu da göstereyim. Çok güzelmiş ama bu elbise gerçekten. Bu mavi gömlekleri de çok beğeniyorum. Kotlarla falan çok iyi duruyor. Böyle ince kahverengi bir kemerle falan kombinliyorlar. Bunu bayağı iyi oluyor. Bu tarz bir gömlek almak istiyorum. Yazın benim en sevdiğim gerçekten hasır çantalar. Her kombinle çok tatlı duruyor bence. Bakar mısınız? Çok güzel. Ve fiyatları da bence çok uygun. Yok ama bunun daha farklı fiyatı. Ama tatlıymış. Burada da böyle gece çantaları falan var. Yani gündüz de tabii takabilirsiniz ama ben bu kadar ışıltılıları gece tercih ediyorum. Ya bu ne? Bakar mısınız? Böyle bir takım almak istiyorum. Çok güzel. Etekli mi bu? Ay ama etekmiş bu. Bir dakika. Yok. Pantolon sandım ben bunu. Pantolon olsa kesinlikle deneyecektim ama. Ama gerçekten çok tatlı. Böyle bohem etnik kıyafetleri çok beğeniyorum. Ee, böyle bir takım almak istiyorum ama etek değil. Bu pantolon olsa dediğim gibi denemeyi düşünmüştüm ama ı-ı, eteği biraz fazla uzun. Benlik değil. Bu da güzelmiş. Burayı çok sevdim. Böyle ham ketenler, etnik desenler. Mesela şu da çok tatlı bir elbise. Hasır çantalar. Çok seviyorum bu tarzı. Bu terliği beğenmedim ama. Bu keten etekler de etek değilmiş bu arada, şortmuş. Bu keten şortları da çok seviyorum. Bunlar da bayağı iyi duruyor. Ay şunu çok beğendim bu arada. Çok tatlı. Beyazla kahvenin uyumunu seviyorum. Hemen kodunu size de göstereyim. Böyle en beğendiklerimin kodlarını sizlere de gösteriyorum. Bu çantaları sanırım bir ara yine bir Zara turu yapmıştık. O zaman göstermiştim. Ama olsun yine göstereyim. Çok güzel. Şu da bayağı iyiymiş. Ama benim turuncu bir çantam var. Ama güzelmiş. Hatta böyle çok benziyor buna. Peki bunun tatlılığı? Bu da çok güzel. Özellikle bu kemer detayına bayıldım. Çok tatlı duruyor.
Sanırım bu yeni gelmiş. Bir ara bakmıştım. Ee, ben de almıştım bu terliklerden ama Pull bir'den almıştım. Birlikte almıştık zaten sizlerle. O zaman Zara'ya da gelip bakmıştım ama sanırım bu yoktu. Yine böyle goldlu falan bir şey vardı ama bu değildi. Bunu da gerçekten bayağı beğendim. Bence çok çok iyi. Hatta benim aldığımdan daha iyi. Bayağı güzelmiş. Kodunu size de göstereyim. Oxxo'ya girdim şimdi de. Burayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorum her A V M'de var mı ama her yerde olmuyor sanırım. Ama mutlaka biliyorsunuzdur. Bir de böyle burayı gezelim. Ay peki bunun tatlılığı çok güzel. Bu ara ben böyle merserizelere, örgü şeylere falan sardım. Ama çok tatlıymış. Peki bu etekle müthiş olmaz mı? Bakar mısınız? Durun uzaktan göstereceğim size. Etek de çok güzel. Şöyle düşünün ikisini. Bence bayağı iyi olur. Bugünlük böyle gezelim, turlayalım. Bir gün gelip deneyeceğim. Çünkü şu anda hiç deneyecek modda değilim. Böyle bir bakınmak istedim sadece. Bir dahakine denemeli yaparız. Bu arada burada bu paraşüt pantolonların farklı bir rengini gördüm. Aslında şu anda kamerada böyle mavi gibi duruyor ama çok tatlı bir mor. Ama çok farklı çıkıyor kamerada. Çok güzelmiş. Bu rengini daha önce görmemiştim. Genelde böyle yeşil ve yeşilin tonları krem, bej, siyah falan yapıyorlar ama renk çok iyi. Ama şu an kamerada çok farklı çıkıyor ışıktan. Keşke gerçek rengini size gösterebilsem. Bu arada bir Migros'a uğradım şimdi. Kahve almaya geldim. Evde kapsül kahve bitmişti. Bir de e, Türk kahvesi de bitiyor. Onları alayım dedim geçmeden. Jacobs alacağım. Bayağı bir zam gelmiş. Bu arada ben en son aldığımda elli altı lira falandı. Bayağı gelmiş zam. Sinirim bozuldu şu anda. <laughs> Sevdiğim şeylere ve fazlaca tükettiğim şeylere zam gelince gerçekten sinirim bozuluyor. Yani elli altı liraydı ya. Gerçekten yirmi lira zam gelebilir mi? Şundan ay. Devirdim yine her şeyi. Bir paket şöyle Jacobs kapsül kahve, bir tane de Türk kahvesi alıyorum ve çıkıyorum. Eve geldim ve hemen mutfağa geçtim şimdi arkadaşlar. Bu arada hiçbir şey almadım. Zaten öyle bir bakınmaya gitmiştim. Şimdi de börülce yapacağım. Önce soğanı şöyle rendeleyelim.
üç tane böyle orta boy domates alıyorum. Bunları rendeleyeceğim. Domates konservem bitmiş. O yüzden bunları kullanacağım. Zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı ve soğanları bu şekilde önce kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Böyle salçayla da kavuruyorum iyice. Ve acebekleri koyuyorum. Bir dakikada bu şekilde kavrulacak. Rendelediğim domateslerimi de ekliyorum. Ve bir diş sarımsak eziyorum hemen. Bir buçuk su bardağı da su ekliyorum. Tamamdır. Bu şekilde de pişmeye bırakıyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Kapağını da kapatalım. Pijamalarımı falan giydim şimdi. Ben de makyajımı çıkarıyorum ve yatacağım. Yatmadan önce de sizlere bir iyi geceler demek istedim. Ee, yüzümü falan yıkadım, geldim hemen çünkü vlogu kapatmayı unutmuşum. Bu arada börülceyi biz yedik. Ben yanına pilav da yapmıştım ama o kısmını size çekemedim. Çünkü şarjım çok azdı. Ondan dolayı şarja takmıştım telefonumu. Neyse, uzatmayacağım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.